3. Spor Festivali'nin 4. haftasında Türkiye'de ilk kez Fethiye'de yapılan kürek yarışlarında sporcular kıyasıya mücadele etti. Koşu ve kürek sporunun birleşimi ile oluşan Rowing Beach Sprint yarışına 5 farklı şehirden 110 sporcu katıldı. Yarışların Türkiye'de ilk kez yapıldığına dikkat çeken Gençlik ve Spor İlçe Müdürü Harun Reşit Yiğit, katılımın ilerleyen yıllarda daha çok olmasını beklediklerini dile getirdi. Amiral Spor Kulübü Başkanı Alper Aydın ise,
Amiral Spor Kulübü Başkanı Alper Aydın. Etkinliğimiz gayet güzel. Türkiye'nin ilk rowing beach sprint yarışlarını gerçekleştiriyoruz Fethiye Çalış sahilinde. Saat 10'da başladı. Cumartesi ve pazar günleri devam edecek yarışlarımız. Dışarıdan yaklaşık 100'ü aşkın sporcu katıldı. Türkiye'nin ilk müsabakası olmasına rağmen. Seneye ve ondan sonraki geleneksel hale getirdiğimiz zaman da binlere ulaşacağımızı düşünüyorum.